Bir kez daha merhabalar Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Libya'da U M H cephesinde yaşanan hareketlik üzerine Libya temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, Sirte hattında yaşanan hareketliğe geçmeden önce özellikle Türkiye ve Libya arasında yaşanan uçak hareketliliğine dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu anda haritada da gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, Türkiye ve Libya hattında özellikle uçak uçuşlarında ciddi bir hareketlik yaşandığı gözleniyor. İşte şu işaretlerde de gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, Libya ve Türkiye hattında ciddi bir uçak hareketliliği yaşanıyor. İki ülke arasında yaşanan bu uçak hareketliliğinin belki de en dikkat çeken yönü ise özellikle bu hareketliliğin artık Alvati askeri hava üstüne yönelmiş olması. Libya basında yer alan haberde Türk Silahlı Kuvvetlerine ait C yüz otuz E Hercules nakliye uçağının Türkiye'den Alvati askeri hava üssüne direkt uçtuğu belirtiliyor. Bu uçuş Türkiye'den Alvati askeri hava üssüne direkt yapılan dördüncü uçuş olarak kayıtlara geçiyor. Değerli izleyiciler, Alvati askeri hava üssünden isteseniz şimdi de Libya'nın en hareketli bölgesi Sirte bölgesine geçelim. İşaretlerden de anlaşılacağı üzere değerli izleyiciler, Sirte hattında çok ciddi bir hareketlik yaşanıyor. Dün itibariyle bölgede yaşanan bu hareketlik çerçevesinde Ulusal Mutabakat Hükümeti birliklerinin bölgeye çok sayıda askeri birlik sevk ettiği belirtiliyor. U M H'nin olası Sirte operasyonu çerçevesinde Ebu Kureyn bölgesine çok sayıda silah ve asker sevk ettiği dile getiriliyor. Sirte Cufra Operasyon Sözcüsü Abdülhadi Dara, Sirte operasyonu kapsamında Ebu Kureyn bölgesine çok sayıda asker ve askeri araç sevk ettiklerini ve bölgeye gönderilen asker ve askeri birliklerin ve askeri araçların Ebu Kureyn'e ulaştığını söyledi. Sirte cephesine gönderilmek üzere bölgeye gönderilen ve Ebu Kureyn bölgesine ulaşan bir U M H konvoyu ise bu şekilde görüntüleniyor.
Evet değerli izleyiciler, görüntülerde gördüğünüz gibi gerçekten Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri Sirte cephesine olası yeni bir operasyon için bölgeye ciddi manada yığınak yapıyor ve bölgeye ek askeri takviyede bulunuyor. Sirte'ye yönelik düşünülen olası operasyon amacıyla bölgeye gönderilen e, silahlı birliklerin öncelikle Ebu Kureyn'e, burada gördüğünüz Ebu Kureyn'e, akabinde ise etap etap Sirte'ye doğru yönlendirilerek Sirte'ye yakın bölgelerde konuşlandırdığı belirtiliyor. E, bu haritaya göre değerli izleyiciler, Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri şu anda Sirte'ye yaklaşık on sekiz on dokuz kilometrelik bir mesafede bulunuyor. Değerli izleyiciler, U M H gibi Hafter tarafı da özellikle Sirte bölgesine çok ciddi manada yığınak yaptı. Daha önceki yayınlarımızda da Hafter güçlerinin bölgeye farklı e, tipten e, silah ve e, zırhlı araçlar gönderdiğini dile getirmiştik. Yani e, iki taraf da an itibariyle Sirte'ye ciddi manada yığınak yapmış ve olası bir e, operasyonda Sirte bölgesinin çok sıcak çatışmalara sahne olması bekleniyor. Sirte hattında bu hareketlilik yaşanırken, yani Sirte cephesinde Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin ciddi manada askeri birlik takviyesinin yapıldığı bir sırada Libya'dan Türkiye'ye önemli bir ziyaret gerçekleştirileceği dile getiriliyor. Libya basında yer alan haberde Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti İçişleri Bakanı Fethi Paşa ve U M H Savunma Bakan Yardımcısı Salah El-Nemruş'un bugün Türkiye'ye geleceği belirtiliyor. Özellikle Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin Sirte'ye yığınak yaptığı ve olası bir operasyonun an meselesi olduğu bir sırada U M H İçişleri Bakanı Fethi Paşa ve U M H Savunma Bakan Yardımcısı Salah El-Nemruş'un Türkiye'ye böyle bir kritik ziyaret yapması çok anlamlı bulunuyor. Sirte hattında bu hareketlik yaşanırken bölgeden gelen bir kare ise çok dikkat çekici bulundu. Bölgeden basına yansıyan karede Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gönderildiği belirtilen M yüz bir obusun atış anı görülüyor. Evet değerli izleyiciler, Libya'nın sıcak bölgesi Sirte cephesinde, Sirte hattında yaşanan bu hareketliğe ilişkin aktaracaklarımız bunlardan ibaretti. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, mutlu kalın.